Evet arkadaşlar, yeni bir güne de hoş geldiniz. Önceki videoda söylediğim gibi bu kartları da size göstereceğim ayrıntılı. Hızlıca geçeceğim bu arada kartları. Bayağı kart olduğu için gördüğünüz gibi bitmiyorlar. Hemen şundan başlayalım. Burada ne yazıyor? Maske yapımında gerekli olan malzemeleri görmek için kartın arkasına çevirin. Çevirelim. Ha, bura şeymiş. Burada şeyleri görüyoruz. Tahta kalemiyle yapıyoruz bu arada. Maskede bence şu kumaş net kullanılır. Düğme kullanılmaz. Bu kullanılır bence. Lastik şu kullanılır. Yok bu lastik yerine bence bu lastik ya. Bu olabilir. Bunu da geçelim zaten. Şu şey. Resimde eşi olmayan şekli daire içine alın. Şuna bakıyoruz. Bunun eşi var. Buna bakıyoruz. Bunun eşi var. Şuna bakıyoruz. Bunun eşi var. Buna bakıyoruz. Bunun eşi var. Buna bakıyoruz. Bunun eşi var. Bir dakika. Şunun net yoktur diyeceğim. Onun da varmış. Bunun da var. Ya oğlum hangisi? Bir dakika. Ya buldum sandım ya. Oğlum. Hangisi? Ya bulan yorumlara yazsın lütfen, bulamıyorum. Bir dakika. Şunda bu. Bir dakika, bu olabilir. Bu da değilmiş. Şu bakıyorum, bu da değil. Bu da değil. Bir dakika, bu mu? Bu da değil. Bu. Bıktım bundan. Yapıyoruz herhalde bunu. Şu iki yere olan şeyi bulacağız. Bu önemli değil. Cevap anahtarı. Ben bunu buldum. Hatta siz de görüyorsunuzdur şu an. Ne? Gördüğünüz kesinlikle F değil bu arada. D. Çevirdim. Örümcek bulmuşum. Cevap anahtarı. Bir yere yatayım bari oğlum. Her şey var. Bu mayonların her biri. Ha, bu şeyi bulmuştum.
8. Ben boşuna şey yapmayacağım. Şu katları da bu arada bir dakika. Çok sakat bir yerdeyim. Hadi. Oh. Arkadaşlar sizin için zor durumlarda video çekiyorum. Burada bunları bulacakmışız herhalde. Yani enerjik bir giriş yaptım. Sonunda ne kadar bunaldığımı da görebiliyorsunuz. Daha çünkü bu kadar var. <laughs> Ya. Bu videoyu çekmek istemiyorum aslında. Sırf sizin için. Burada bunları bulacağız. Bulmaya üşendiğim için geçtim. Bunun arkasında da var. Ha, bak bunu ben buldum aslında. Bunu ben buldum da siz de görürsünüz. Bak. Eşi olan bayraklı tekneleri bulacakmışız. Ben de buldum. Eve giden hangisidir? Şunu takip edelim. Bu. İyi, buradan <laughs> başlıyoruz. Buradan gittik. Buradan bağlandık. Şuradan gittik. Buradan gittik. Buradan bu çok kolaydı. Aa! Şuradan şey oluyormuş. Bu yollara bağlan. Neyse. Bunu geçeyim. Allah, burası geçiş değil. Şuna geldim. Tamam. Gördünüz mü? Hangisi sence? Bu arada şurayı da okuyun. Çevirdik. Resmi bir dakika kadar inceleyin. Ardından kartın arkasına çevirin. Aa, bir dakikada kadar incelemeyeyim. Çünkü buldum. Biri bu. Buna bakın. Bir de buna bakın. Zaten gel. Gitti. Antik Mısır'da olmayacak 6 şey için daire içine alın. Hemen söyleyeyim. Gerçekten mikrofon vardı. Yani böyle bir şey olamaz. Yani bu yalan. Kesinlikle bu da yalan. Antik Mısır'da araba olurdu. Telefonla konuşurlarmış gerçekten yani. Böyle bir şey mi var? Abi hangi bir şey fark ettiniz mi bu resimde? Çok merak ettim.
Görüyor musunuz şu an? Görmediyseniz hemen söyleyeyim. Mikrofonun ipini takip edin. Buradan mı alıyor enerjisini? Bu muzdan. Aman muzdan. Antik Mısır'da içerlermiş böyle Coca-Cola falan işte. O da yalan. Bir dakika bir şey. Kaç tane bulduk onu sayayım. 1, 2, 3, 4. Böyle evler olurdu kesinlikle. Evde yaşarlardı zaten onlar. Markete de gidip alırlardı şunları. Bir şey diyeyim mi? Bunu nasıl yapıyor bunlar? Teknoloji yok ki yapsınlar. Farklı böceği daire içine alın. Ben bulmadığım için almayacağım. Bunun arkasına yaptık. Geç. Bu. Bu. Burada oha. Bir dakika bulmaya çalışalım mı? O çocuğu. Çocuk. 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 Buna bakıyorum. Aa bir dakika. Şu bak. Yakınlaş. Şu çocuk bakın şu. Bunun aynısı değil mi? Şunun. Bir de ben bunu niye bulayım ki? Ya. Heh ya. En sevdiğim bak. Başlangıç şurasıymış. Burası. Piramidin en tepesine çıkacağız. Buradan geldim. Buraya gittim. Buraya çıktım. Buraya çıktım. Ha, iyi de bir dakika. Niye ha diyorum? Bunu buradan geçiş yerleri varmış burada. Buradan geçemeyiz. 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 Buradan aşağı inelim. Buraya gel. Buradan çık. Buradan, buradan. Buradan da çıktık. Buradan da kapı var. Geçelim. Buradan. Buradan. Ege. Dünyanın en kolay şeyiydi. Bu. Bunda çok şey yok ya. Herkesi gölgelerine eşleştir. Ha anladım bir dakika. Anlamadım. Geç.
6 numara kaybolan kemerin nerede o olmalı? Kovboyların elinde çizin. Ha. Bir dakika. Kaybolan kovboyun şeyi muhtemelen şu. Herkes farklı bir şey yapıyor. Nasıl? Bir dakika, arkasında yokmuş. Geçelim. Anladım. Mor evin hemen şeyi, bir dakika okuyorum. Mor evin hemen sağındaki evin 2 ev, solundaki evin 3 ev, sağındaki evin 2 ev, sağındaki evin hemen solunda olan Ali'nin evinin altında bir çizgi çekin. Hesaplayalım mı bunu? Bence hesaplayalım. Mor evin, mor ev solundaki, aman hemen sağındaki iki ev, 1, 2 kırmızı ev. Solundaki 3 evin 1, 2, 3 beyaz ev. Sağındaki 2 evin 1, 2 şey yeşil ev. Sağındaki hemen solunda olan Ali'nin nasıl? Sağındaki evin hemen solunda olan Ali'nin evinin altına hemen bir çizgi çekin. Evet arkadaşlar, şu kırmızı ev gördüğünüz gibi Ali'nin eviymiş. Ve Ali'nin evinden bana ne? Bunu da açayım. Oğlum bu video çok uzun sürecek. Bunda bir anlam yok. Bunda da bir anlam yok. Bunu da geç. Ha, bak. Şunu silebiliriz. Neyse, gördünüz artık. Bu da farklılıkları bulacakmışım. Tamam. Buldum. Robotun diğer yarısını görebiliyor musunuz arkadaşlar? Kopmuş çünkü. Aslında şurada robot kopmamış. Çizecekmişiz. Bana ne bundan? Heh ya. Evet. Karınca. Köpek. Hadi.
Oğlum en azından videomun şeyini bile açtı lan. Pardon lan dediğim için. Tam yılanın kuyruğunu bulduk. Bir dakika, bunun arkasında ne var? Tamam. Bulacakmışız su için. Burada durdurup yorumlara yazabilirsiniz. Buna bakıyorum. Su. Tamam. Evet, bunu yapalım bak. Bunu yaparım. Bunu yaparım oğlum. Resimde olan tuhaf olan şeyleri daire içine alın. Şu an görüyorsunuz zaten bir tanesini. Hatta iki tanesini. Biri şu uzaylı, bir de oğlum şu uzaylının burada ne işi var? Şunun hemen kafasının ötesinde. Bu ağaçta niye bir tane şeker yetişiyor? Buradan niye lollipop çıkmış şeker yerine? Kafamda deli sorular. Bu kuşun şapka takma anlamı nasıl bir şey? Evde niye düğme var? Bir dakika. Geç. Tamam. Çiz. Çekmişiz, robot gibiydi, boşver. Şunu çizecekmişiz. Bunu çok sevdim. 5-10 kere yaptım ben bunu. Neyse. Bu labirenti çözebilen helal. Ben bu labirenti cevap anahtarından bakarak çözemedim. Öyle bir şey yani. Müzik enstrümanlarını şey yapacakmış. Burada ne olduğunu şu an siz görüyorsunuz. Da ben çıkardım. Yunus var. Geç. Burada kaç tane çadır vardır? 600 bin. 600.2 trilyon tane vardır bence. Anladım, tamam, geç. Bunu da 135 milyon kere yapmışımdır. Bunu yolu çözmeye üşendim şunu. O yüzden yorumlara yazın deyip geçiyorum. Evet. Pil tasarrufu. Neyse, şarjım az kalmış. Şu kadarını geçtik sizinle beraber. Tam 14 dakika. Hızlıca geçiyorum. Diğerine diğer seride. Burada kapatıyorum videoyu artık. Pilim bitmeye başladı zaten, şarjım. Buna da bakıp sonuça bakıp gidiyorum.
Şundan başlayalım. Orta Çağ döneminde olmayacak şeyler. Balon, pencere, araba, şemsiye, bisiklet, geç. Bunu bilmiyorum. Bunu bulacak mısınız? Bu hakkında hiçbir fikrim yok. Neyse. Kapattım. Bakın şu kalanı diğer seride. Hadi görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.